Merhaba arkadaşlar. Günaydınlar diyeyim. Bugün Cenik'ten başlamak üzereyim. Bugün bir günlük işimi sizlerle birlikte paylaşmak istiyorum. Çamaşır asacağım şu anda. Sabah işlerime başladım. Kahvaltımı yaptım. Fındığımı çektim. Ve çamaşırımla başlıyorum. Bu arada köyde işlerimiz çok arkadaşlar. Yün yıkadım. Şimdi onu da sereceğim kuruması için. Köy hayatı. Çünkü köyde suyumuz yok arkadaşlar. Elde yıkanmış çamaşırlarımızı elde yıkadım. Tamamen elde yıkadım. Eski usul. Eski toprak olmamın nedeni de bunlar galiba. Arkadaşlar. Böyle çamaşır astınız mı bilmiyorum ama eski usullerin gerekçeleri bunlar. Su yok. Su olmadığı gibi makinede olmuyor. Olmayınca el makinelerine başvurduk efendim.
<laughs> Burada dut ağacı vardı. Onu kestirdi anneannem.
Evet, dudumu kestim bak. Çok güzel tut ağacım vardı ama kesmek zorunda kaldım arkadaşlar. Güneş vursun diye.
Tabii burada var yine. Burada var yine devamı da. Bunlar çok öne geliyordu.
Güneş vursun diye kestim. Tabii hepsini kesmedim. <clears throat> Evimi yaptırdım. Çok da iyi olmasa da çoğunu attım arkadaşlar sıkıntımın. Çok şükür. Arkadaşlar gördüğünüz gibi çamaşırımı astım. Köy yeri tamamen mandal yok. Ne bileyim su yok. Yünümü de yıkadım çamaşırlarımla birlikte. Güzel gene şu anda yünümü de sereceğim kurusun diye. Tamamen köy usulü. Köyde olan nasıl yaşar? Arkadaşlar öyle. Vallahi nefessiz yarışıyorsun arkadaşlar köyde. Köyde hayat da var. Hayat olmayan yer de var. Yorgunluk çok. İşin biri bitiyor, biri başlıyor. Gördüğünüz gibi hem çamaşırımı yıkadım hem yünümü yıkadım. Arkadaşlar. Sereceğim ve kuruyacak. Ve de bunun püf noktası ıslak yünün arkadaşlar bayır serdim ki ısla suyu aşağıya aksın diye. Nasıl bir fikir? Suyu akacak, ondan sonra kuruyacak arkadaşlar.
Eyvah, eyvah. Arkadaşlar gördüğünüz gibi çileğe bakın, çileğe. Bulaşık yıkayacağım şu anda da. Bulaşığıma bakın, 2 günlük. <laughs> Akşamdan beriki bulaşığım. Evimde tezgahım olmadığı için arkadaşlar, belki size komik gelebilir. Tezgahım henüz kurulmadığı için dışarıda yıkamak zorundayım. Evimin parkeleri açılmasın diye dışarıya alıp yıkıyorum. Git gel git gel yapıyorum arkadaşlar. Böyle işte köy hayatı. Bismillah diyerek başlıyoruz böyle. Ama elde yıkamak benim için, bana sorarsanız en güzel temizlik. Arkadaşlar, çünkü insanın içine siniyor, daha güzel oluyor. Bulaşık makinesinin yıkadığı benim içime sinmiyor bile. Ben 2 sefer yıkıyorum makinede. Bir sabunla, deterjanıyla, bir de deterjansız tekrardan döndürüyorum makineyi. Sevmiyorum çünkü. Bu şekilde arkadaşlar. Hem eski anıları anmış oluyoruz hem de çalışmış oluyoruz işte bu şekilde. Ama sularım da çok komiktir arkadaşlar. Bir bakın, turşu bidonlarıma varana kadar doldurmuş durumdayım. İşte <laughs> bunlara su doldurdum. Enerji, güneş enerjisi buradan doldurup yıkıyorum.
<laughs> Su ısınıyor. Ama buraya da çok güneş vuruyor zaten, ısınır. Şurada da var.
Bakın çingene pazarı gibi her tarafı doldurdum. Evet efendim. Güzelce izleyin. Like atmayı unutmayın. Güzel güzel. Yıkayamayanlar da olabilir belki. Makineye alışkın olanlar yıkayamayabilir de. Ama gerçekten de elde yıkamak çok temiz oluyor. Arkadaşlar bu arada unutmadan söyleyeyim. Benim kapımın önünde, hemen kapımın önünde mezarlıklarım da var bak. Burada şu gördüğünüz yer, şu gördüğünüz yer mezarlık arkadaşlar.
Üst tarafta da var.
Üst tarafta da oğlum var ama oraya çıkıp göstereceğim sizlere. Arkadaşlar tavada gördüğünüz gibi 2 tane soğan doğradım. Bugün yaz salatası yapacağız. Tamamen Karadeniz'e özel, bize özgün yemeğimiz. Burada Doğranmış 3 domatesim var. Bir salatalığım, 2 tane biberim var. Karışık tamamen doğradım. Kavuracağım yağda. Soğanımı biraz soteleyeceğim. Arkasından bunu koyacağım. Tabii çok fazla kaynatmıyoruz. Gördüğünüz üzere yaz salatası çok harika oluyor arkadaşlar. Bir deneyin, bir bakın siz de. Vazgeçemeyeceğiniz bir tat. Burada da salatamızı yaparken bir de makarnamız haşlayalım dedik. Bir de makarna yapalım dedik. Arkadaşlar soğanımı soteledim. Bak bunu isteyen acı pul biber katabiliyor ama benim yok şu anda. Çok harika oluyor. Gerçekten bir deneyin. İsterim denemenizi. Bak bunu bu şekilde hepsini ilave ediyoruz. Güzel bir çeviriyoruz. Bir denerseniz var, bir daha vazgeçemeyebilirsiniz. Çok lezzetli oluyor. Ben istediğim zaman yapıyorum. Çiğ çiğ de seviliyor ama bu daha bir değişik oluyor. Güzel oluyor yani. Bir deneyin isterim. Çok fazla kaynatmıyorsunuz. Şöyle bir çevir ısıtıyorsunuz o kadar. İstediğiniz kadar. Ama gerçekten acı çok güzel oluyor ama acı biberim yok. Evet arkadaşlar, demiştim ya oğlum var diye, onun başına gittim. Ama konuşamadan çektim. Ve yola indim. Yola indikten sonra konuşuyorum. Videomu beğenmeyi unutmayın. Ne diyeyim? Biraz da üzüntülü olduğum için bir şey söyleyemiyorum fazla. Görüşmek üzere diyorum. Videomu beğenmeyi unutmayın. Hayırlı günler diyorum.